Hocam iyi akşamlar, hayırlı programlar.
Sağ ol canım.
Benim sorum sağlıkla alakalı. Nefes almasak yaşar mıyız?
Harika.
Çok merak ettim. Sen neden merak ediyorsun bu soruyu?
Hocam ben nefes alınca çok yoruluyorum. Hatta yorulunca nefessiz kalıyorum ama yine de nefes alıyorum. Buna nasıl bir çare bulunur hocam?
Şimdi beyin var ya beyin. Hani sende yok. İşte şimdi beyin olmadığı zaman oksijen vücutta boşa devran ediyor. Boşa dönüyor. Şimdi arkadaşta beyin olmadığı için o oksijen o boşlukta dönüyor ve eriyor. Yani bildiğiniz bu arkadaş haza bir mal.
Teşekkürler hocam. Bir diğer